Sizin desteğinizle Hazine ve Merkez Bankası nezdinde yeniden gündeme taşımamız çok faydalı olur.
Sayın Bakanımıza şahsım ve camiamız adına şükranlarımı sunuyorum. Biz ortaklık kültürü kentte neler kazandırdı, katkı uygulaya, uygulamaya alınmasına büyük katkı veren Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve
Lojistik köyüyle, serbest bölgesiyle, uluslararası limanıyla, Cenab-ı Allah'ın bahşettiği zengin tarımsal bereketiyle, sanayisinde O S B'deki büyük ataklarıyla, dünya çapında bazı şirketleriyle e, Samsun gerçekten büyük bir ilerleme sağlamıştır. Başarılı belediyecilik, başarılı şehirleşme örnekleriyle ülkemizin bir yıldız şehirlerinden biridir. Biz de iki bin üçün başından bu yana AK Parti hükümetleri olarak toplam dört yüz altmış sekiz milyar liralık yatırımları Samsun'da gerçekleştirdik ve adalette sekiz milyar, eğitimde otuz beş milyar, gençlik ve sporda on iki milyar, sosyal yardımlarda yetmiş dokuz milyar lira, sağlıkta on beş milyar lira, çevre ve şehircilikte yetmiş milyar lira, e, ulaştırmada yetmiş yedi milyar lira, tarım ve ormanda elli yedi milyar lira, sanayide, teknolojide on dört milyar lira, enerjide seksen dokuz milyar lira, çalışma ve sosyal güvenlikteki teşvik destekleri için on bir milyar liralık destek ve yatırımlar Samsun'umuza kazandırıldı. Halen dokuz yüz yataklı Samsun Şehir Hastanesi, üç yüz elli yataklı Atakum Devlet Hastanesi inşaatları da toplam beş sağlık tesisi hızlı bir şekilde devam etmektedir. Samsun, Sinop'a kadar uzatılan, e, bölünmüş yolları duble yoluyla Sarp'tan Sinop'a kadar Samsun ve Karadeniz'in otoyol çalışmaları tamamlanmıştır. Amasya-Ankara yolları da duble yollarla bağlanarak Samsun'dan İç Anadolu'ya, İç Anadolu'dan güneye Mersin'e çok hızlı bağlantılar sağlandı. Samsun doğu ile batı, kuzey ile güney aksında çok önemli bir merkez şehirdir. Ve, e, bu çerçevede yatırımlarımız devam etmektedir. Samsun ihracatta bir milyar altı yüz altı milyon dolar ihracat yaparken ithalatı sadece bir nokta bir milyar dolardır.
Ve iki bin yirmi dörtte yüzde yedi buçuk azalmıştır ithalatı. Yani Samsun'un dış ticaret fazlası artmıştır. İhracatın ithalatı karşılama oranı Samsun için yüzde yüz otuzdur arkadaşlar. İş dünyamızın finansman konusundaki sıkıntılarını aşması ile alakalı olarak biliyorsunuz bir iki ay önce K G F kredileri, yaklaşık yüz on dört milyar liralık K G F kredileri mekanizması çalıştırıldı. T O B üzerinden otuz milyarlık nefes kredisi çalıştırıldı. Biz elli iki milyar dolar Exim Bank üzerinden e, piyasa faizlerinin yarısından da düşük olarak yüzde yirmi yedi maliyetle ihracat reskont kredisi veriyoruz. Günlük dört milyar lira bu kredi hacminin tamamı kullanılmakta ve e, bunun bir milyar lirası emek yoğun sektörlere, tekstil, giyim, deri ayakkabı, mobilya gibi sektörlere tahsis edilmekte. Arkadaşlar, istihdamda on dokuz milyon kişi istihdam edilen bir Türkiye devraldık. Şu anda otuz iki milyon altı yüz bin istihdam ediliyor Türkiye'mizde. iki yüz otuz sekiz milyar dolarlık bir milli gelir devraldık. Şu anda bir trilyon üç yüz yetmiş bir milyar dolar milli geliri olan bir ülkeyiz. dört buçuk katından fazla. Ee, otuz altı milyar dolar mal ihracatı olan bir Türkiye devraldık. Şu anda bugün açıkladık. iki yüz altmış dokuz buçuk milyar dolar mal ihracatımız var. on dört milyar dolar hizmet ihracatı olan bir Türkiye devraldık. Şu anda yüz on sekiz milyar dolar hizmet ihracatı yapan bir ülkeyiz. on iki milyar dolar turizm geliri olan bir ülkeydik. Geçen yılı altmış iki milyar dolar turizm geliriyle kapattık. Bu sene hedefimiz altmış dört milyar dolar. iki buçuk milyar dolar lojistik döviz geliri olan bir ülkeydik. Geçen yılı kırk milyar dolar lojistik geliriyle kapattık. iki yüz elli milyon dolar savunma sanayi ihracatı olan bir Türkiye devralmıştık. Ee, geçen yılı yedi milyar yüz elli dört milyon dolarla kapattık. Şu anda yıllıklandırılmış sekiz milyar doları aşan bir savunma sanayi ihracat gelirimiz bulunmakta. Esnaf kardeşlerime, Samsunlu esnaf kardeşlerime bir müjde vererek sözlerimi tamamlıyorum. Esnaf Kefalet Kooperatifler Birliği'ne inşallah pazartesi sabahı TESKOMB kefaletiyle esnaflarımızın kullanması için yüz milyon liralık bir ilave kaynakta aktarılacak. Hayırlı, bereketli olsun diyor. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum.
Malumunuz emek yoğun sektörler ayakta kalmakta zorlanıyor. Özellikle tekstil, konfeksiyon, mobilya gibi emek yoğun sektörlerde hem ihracat daralması hem de iç talep düşüşü birleşince ciddi bir risk oluştu. Bu noktada şu üç başlık acilen destek ihtiyacı olarak görüyoruz. Birincisi, ihracat odaklı reeskont kredilerinde emek yoğun sektörlere özel bir program başlatılması. Vade uzun, koşullar uygun olmalı. İki, Sosyal Güvenlik Kurumu teşvikleri emek yoğun sektörlerde firmaların ölçeğine bakılmadan uygulanabilsin. Alternatif olarak kısa çalışma ödeneği gibi pratik çözümler de değerlendirilebilsin. Üçüncüsü, KOSGEB, KOSGEB teşviklerinden sadece KOBİ'ler değil, emek yoğun çalışan tüm firmalar yararlanabilsin. Bugünkü tanımlar birçok firmayı dışarıda bırakıyor. Çin ve ticaret savaşları artık savunma değil, strateji zamanı diyoruz. Son olarak altını özellikle çizmek isterim. Çin kaynaklı tehdit artarak lafta geçiştirilemeyecek bir boyuta ulaştı. Sadece fiyat değil, kapasite fazlası ile her sektöre nüfuz ediyor. Demir çelik, tekstil, otomotiv, makine, güneş paneli, oyuncak, beyaz eşya hepsi hedefte. Bu bir kapasite ihracı stratejisi ve biz buna karşı hala bir ulusal ticaret stratejisi geliştiremedik. Bu noktada Ticaret Bakanlığı'nın oda ve borsalarla birlikte sahaya inerek çalışması, veriye ve sektöre, sektörel işgörüye dayalı politika setleri geliştirmesi çok önemli.
Samsun hem artan organize sanayi bölgeleri, organize sanayi bölgelerinin çeşitleniyor olması önemli bir üretim merkezi haline gelecek olmasını Samsun'un göstermek. İnşallah Samsun'un bir nokta beş bir nokta altı milyar dolarlık ihracat rakamlarını Sayın Cumhurbaşkanımızın, sizlerin önderliğinde yine Samsun Milletvekilimiz, Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız, Mehmet Muş Bakanımız, milletvekillerimiz ve şehirdeki iş dünyasının ve sanayi ticaret odalarının, ticaret borsalarının tüm şehrin emeğiyle inşallah gelecek süreçte beş milyar dolara çıkması Samsun açısından gerçekten büyük bir sürpriz olmayacak.
İş dünyasının çok kıymetli mensupları, Türkiye yüzyılına destek verirken aynı zamanda Türkiye yüzyılını Samsun yüzyılı yapmak üzere de büyük gayret içerisindeler. Kendilerine şükranlarımı, teşekkürlerimi ifade ediyorum. Samsun'da eğitimden sağlığa, tarımdan turizme, teknolojiden sanayiye, her alanda altyapıdan üst yapıya yapılan çalışmalarda Türkiye vizyonuyla bizlere destek veren saygıdeğer Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Cumhurbaşkanlığı kabinemizin çok kıymetli bakanlarına, Ticaret Bakanımız olarak zat halinize ve Ticaret Bakanlığımızın çok kıymetli temsilcilerine şükranlarımı, teşekkürlerimi ifade ediyorum. Samsun'da oda başkanlarımız, sanayicilerimiz, sayın milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, muhtarlarımız, bütün özel ve kamu sektörü el ele hem Türkiye yüzyılına omuz vermekte hem Samsun'un yüzyılıyla Samsun'u daha da ileri taşımak üzere gayret göstermektedirler.